Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Nazike ölecek mi? Selin hastalığını atlatabilecek mi? Bahar Zafer'i öldürecek mi? Tüm soruların cevabı bu videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce Arka Sokaklar dizisi çok güzel, hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, kanalımıza abone olsun, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Selin nörinomas rahatsızlığı yüzünden ameliyata alınır. Onu ameliyat edecek olan doktor belirlediği miktarda ağrı kesici almayan Selin'i ameliyat etmekten vazgeçiyor. Çünkü Selin o ilaçlar yüzünden oksijen depresyonuna giriyor. Bu olay Mesut'u çileden çıkartıyor. Kendince sert önlemler alan Mesut, Selin'in de bu önlemlere uymasını istiyor. Servet amca Rıza Baba ve ekibiyle olan savaşında hamlelerine devam eder. Bahar'ın dayısı Arif'i kullanarak Rıza Baba'yı dize getirmeye çalışır. Arif'e ait görüntülerin olduğunu söyleyen Servet, Rıza Baba'yı ayağına kadar çağırma cüretini gösterir. Rıza Baba ise Servet'in elindeki bu koz yüzünden zor anlar yaşamaktadır. Bahar kendisine eziyet eden Zafer'in sorgu odasında olduğunu öğrenir ve odaya gider. Zafer karşısında onu görünce büyük şok yaşar. Bahar elindeki silah ile Zafer'in üzerine yürür. Zafer ise onu korku dolu gözlerle izler. Zeliş, Nazike'nin telefonda konuşurken bahsettiği konu üzerine dehşete kapılır. Nazike telefonun diğer ucundaki kişiye radyoterapi ve kemoterapi sürecinden bahseder. Bu sürecin de 3 ay sürmesinden dolayı rahatsızlık duyduğunu ifade eder. Zeliş bu duyduklarını Tekin ile birlikte babasına anlatır. Çoban ailesi Nazike'nin kansere yakalandığını düşünür. Sizler de Arka Sokaklar dizisi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Arka Sokaklar yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Arka Sokaklar dizisi videosu için alt taraftan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.